Yangın bölgesinde toplamda 13 günlük bir süre zarfında müdahalede bulunduk. Öncelikle bize bu ekip, malzeme, araç, gereçleri sağlayan Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bu ekiplerle, bu malzemelerle çalışmamızı sağlayan eğitimler aldığımız İtfaiye Daire Başkanımız, müdürümüz ve grup amirlerimize ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Kutsal bir görev icra ediyoruz. Buradan benim Muğla'ya görevlendirmem bile benim için çok büyük bir şanstı diyelim. İlk olarak buradan 6 araç, toplam 19 personel Muğla Marmaris diye çıkış yaptık. Daha sonra kriz masası bizi Fethiye ilçesine yönlendirdi. Fethiye'ye vardığımızda ilk bir mesken yangınıyla karşılaştık. Daha doğrusu 3 katlı bir iş yeri. Kauçuk, işte elyaf, tiner, boya tarzı malzemelerin olduğu çok hararetli, alevli bir şekilde yandığını gördük ve hiçbir çağrı veya bir ihbar almadan direkt olaya görünce müdahale ettik. Daha sonra orman bölgelerine çıktık. Köylerin olduğu. Oradaki orman yangınlarının köye sirayetini engelledik. Çok hummalı bir çalışmamız oldu. 3 gün kadar hiçbir şekilde dinlenme veya uyuma şansımız olmadı diyebilirim. Bundan dolayı da ayaklarımız müthiş derecede su topladı. Zaten bölge çok sıcak, 45-46 derece sıcaklık vardı. Ve bu sıcaklıkta ayağınızın botun çizmenin içerisinde olması da ekstra bir şey. Daha sonra ayaklarım su toplayıp patlama olunca enfeksiyon kapmış. Yanımızda bulunan sağlık ekipleri tedavi ettiler. Sargı bezi falan verdiler. Ama dediler bunun 2-3 saatte bir yenilenmesi gerekiyor. Ondan sonra hani yürümeme bile engeldi. Fakat ben mücadeleyi bırakmayacağım dedim. Ekip arkadaşlarım çalışıyorken ben burada istirahate veya dinlenmeye çekilemem dedim. Her 3 saatte bir, 4 saatte bir işte fırsat buldukça ayağımdaki sargıyı değiştirerek görevime devam ettim.
Çok şükür şu an iyi, yani bir sıkıntı yok. Daha sonra termik santral bölgesine geçtik, Milas tarafına. Orada da çok ummalı bir çalışmamız oldu ekiplerimizle. Yani gerçekten çok duygulandıran anlar oldu. İnancımız doğrultusunda bırakmadık. Köy halkının bile, ev sahiplerinin bile artık canını, malını, evini, her şeyini bırakıp ümidini yitirip kaçarak uzaklaşmaya çalıştı biz bölgeye. Biz koşarak gittik. Yapacağımızı biliyorduk. Önce Rabbimiz sayesinde. Daha sonra köy halkı ve diğer itfaiye ekiplerimiz bizi sahada görünce bizden cesaret alıp bu arkadaşlar orada çalışıyorsa biz de destek olmamız gerekiyor diyerek düşünerek gelip bize destek oldular. Yani orada 81 ilden ekipler vardı, halkımız, köylümüz vardı. Hepimiz tek yürek olduk, tek bilek olduk. Birlikte başardık. Bunun şu an vermiş olduğu mutluluk, gurur tarif edilemez. Çok şükür iyi ki böyle bir mesleğe görev alıyorum. Böyle bir mesleği icra ediyorum. Bundan dolayı aracımız, ekipmanlarımız tam donanımlıydı. Hiçbir eksiğimiz yoktu.
Bunları yukarı alacak mısın? Abi onlar uzaklaşacağız aşağı doğru. Yukarı alamayız, aşağı doğru. Hadi. Hadi gidelim.